Herkese selam arkadaşlar. Ben ByHart. Dirt to Devil serisi niye gelmediğini açıklayayım. İlk önce şu sebepten geldi. İlk onu göstereyim. Yeni güncelleme sayesinde. Biliyorsunuz ki önceki videolarda Dirt to Devil'i nasıl yapıyorduk? Hesap açmadan yani. Hesap açmadığımız halde öyle oynatıyor. Ama yeni güncelleme sayesinde o hesaplar gitti. Yani eski hesap kurmak zorundasın yani arkadaşlar. Göstereyim. Bakın. Artık bu sistem var. Play Online'a bastığın gibi yani seni hesabına atıyor. Yani şey hesaplar yok artık. Yani mantıklı bir güncelleme olan Dirt to Devil serisine oldu. Yani eğer hani Dirt to Devil serisi devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin yani. Devam et diye. Ona göre devam edelim biz, benlik sorun yok. Ama olay sizde bitiyor yani. Hatta şöyle yapalım. Video 10 adet yorum gelirse yani devam etmem anlamında. Dirt to Devil'deki hani neler kastıysak onları gidip alacağım. Bir tane hesap ayarlayacağım. O hesaptan devam edeceğiz. Yani en azından Dirt to Devil serisini bitirmiş oluruz. Bu bayağı bir mantıklı geldi bak şimdi aklıma. Ha. Böyle bir şey istiyorsanız hani yapalım derseniz yapalım gençler. Olay o. Her şey sizde. Ana o diken varmış. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Zaten hani bu videoyu uzatmanın amacı yok. Sadece Dirt to Devil serisinin niye gelmediğini açıklıyorum size. Gerisi sizde yani.
Devam edersek tüm her şeyi alacağım işte. O custom seed'ler olsun. Hepsini yerine koyacağım. Custom seed'leri. Oradan devam edeceğiz seriye yani. Demek istediğim o yani. Hem eğlenmiş oluruz hem de bir şeyler çabalamış oluruz. Güzel takılır eğleniriz yani. O yüzden bu video uzatma amacı yok. Zaten sadece bilgilendirme amacı. Ne gelmediğinden dolayı. Yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. O yüzden hepinize görüşürüz.